Evet sevgili dostlar, Bodrum Ticaret Odası'nda her tarafı çiçekler sarmış. <laughs> Nasılsınız? Teşekkürler. Valla burada birbirinden güzel kadınlar birbirinden güzel çiçekler kurguluyorlar. Ne yapıyorlar? İkebana. Çiçek düzenleme sanatı mı? Evet. Hocamız kimdir? Organizasyon Yasemin. Yasemin Akpınar, al mikrofonu eline. Seni şöyle alalım mı Yasemin'cim önce? Bodrum Ticaret Odası'nın e, hemen e, konferans salonunun girişindeyiz. Şöyle alayım. Heh. Arkada bak gösteriyorum. Kadınlarımız harıl harıl çalışıyor. Ne yapıyorlar? Proje neydi?
Ee, Kadınlar Günü, sekiz Mart Kadınlar Günü için İkebana Atölyesi düzenledik Bodrum Ticaret Odası olarak. Ee, katılan bayanlar çok keyif aldı.
Peki e, böyle bir organizasyonu İkebana, İkebana üzerinden kurgulamak nereden aklınıza geldi?
Bu biraz benim şeyimdi, benim ilgi alanım, benim merakımdı.
Merakın mı? Hı.
Herkesin de çok seveceğinden eminim ve öyle de oldu.
Peki e, hocamız Bodrum'dan değil sanıyorum. Nereden geldi?
İzmir'den geldi Sema Altan, florist kendisi.
Hı hı. Biz onunla da görüşsek mümkün mü? Bu arada biz çiçekleri gösterelim siz Sema Hoca'yı bulana kadar. Aa, Sema Hoca da burada. Hocam canlı yayındayım. Hemen sizi alayım elinizdeki güzel çiçekleri. Lütfen buyurun gelin, lütfen lütfen. <laughs> Şimdi canlı yayın deyince panik yapıyor dostlar. Haydi gelin önce buyurun lütfen.
Burada aranjmanlar var.
Yo yo onlar, onların hepsini anlatacağım.
Çekmek
Önce sizi buyurun. Mikrofon sizde. Bir tanıyalım mı? Buyurun. Efendim e, kimsiniz?
Ben tamam.
O, işiniz ne?
Ben Sema Altan, aslında bir matematik öğretmeniyim. Ama e, bin dokuz yüz seksen yılında Amerika'ya gittikten sonra e, çiçek tasarım e, öğrendim ve aşık oldum.
Hı hı.
Şimdi de master florist olarak çiçekçi yetiştiriyorum.
Çiçekçi yetiş hocasınız yani bayağı.
Evet, profesyonel çiçek, evet.
İki, ikebana çiçek düzenleme sanatı mıdır?
Sadece ikebana değil, klasik dizayn, hepsi, bütün düzenlemeler, çiçekle ilgili her türlü şey.
Hı. Ya hadi sizinle yürürken bir yandan şunları konuşalım hadi. Ee, bir çiçek düzenlerken şimdi bugün ikebana var ama olmazsa olmaz nedir? Neye dikkat etsinler?
Olmazsa olmaz bir üçlülük ilkesi var.
Bir yandan dolaşalım mı? Nedir üçlülük ilkesi?
Şimdi örneğin şurada e, bir, iki, bir tane de burada olması gerekiyor aslında.
Hadi görelim.
Şimdi yardımcı olmaya çalışıyorum. Tam düzenlenmemiş.
Tamam, yapmaya çalışıyorlar. Yani bir iki dediğimiz şey nedir?
Üç, üçleme ikebana'da yer, gök ve aracı ilkelerde insanlar ve canlılardır.
Hmm. Hmm, felsefesi var.
Evet, felsefesi var ve e, bunlara göre bir üç yüz altmış derecelik açıyı biz yüz yirmişer derecelik açılara bölerek boyutlarına göre de Birbirinden daha kısa devam ederek üçleme ilkesi.
Ha, en uzundan en kısaya mı?
En büyük olan, en uzun olan dal göğü simgeler. En aşağıda toprakla birleşen yeri simgeler.
Ortadaki de
Ortadaki dal da insanı simgeler.
burada da matematik yaptınız ya, açık koydunuz ya, vallahi bir şey demiyorum size. Hoca olunca, hele matematik hocası olunca.
Şimdi, örneğin burada tam bir üçleme var.
Sevgili Saadet, seni de alalım. Gel, Bodrum Ticaret Odası'nın en çalışkan personeli.
Bu e, lilyumlar ve protealar var. Her çiçeği, bu bitmek üzere.
Bitmiş mi bu? Bu bitmek üzere. Tamam.
İki tane protea ve bir tane lilyumla dengeleme yapılmış. Bu üçlemede buradaki lilyum dalları ve pussy willow dediğimiz kıvırcık e, beğendim tabii.
Muhteşem. Hocam öğrenciniz diyor ki beğendiniz mi? Bak geçer not almaya çalışıyor.
E, söğüt dalları gökyüzünü simgeliyor.
Hmm.
Buradaki protea ve yeşiller yeri simgeliyor. Şunlar da ara dallar, e, şu kalanşolar evet simgeliyor.
Yaşamın içindeki her şey simgeliyor. Hadi biraz daha dolaşalım. Ya en çok hangisini beğendiniz?
Hepsi güzel vallahi.
Ya bakar mısın?
Bir ayrım yapmıyorum öğrencilerime. Bakın tam bir üçleme var burada.
Gördünüz mü? İşte o yüzden bak ortaya koymuş, dengeyi koymuş, bütünlemiş.
Evet, denge çok iyi ve daha tamamlanacak.
Hadi geçer not aldınız.
Bakalım.
Hı.
Tam bir moribana bu. Bak paralel paralel e, birazcık daha dik olması lazım şunun.
Moribana ne demek? Ya, yan yan giden. Hı.
E, düzelteceğiz.
Çok da ortalığa yayılmadan. Hı.
Evet, dik dik paralel düzenleme diyoruz.
Bu da bir çeşit.
Ikebana'nın moribana dalı. Zaten en kolay ve pratik dalı olduğu için bunu seçtim.
Süper. Hülya abla mı yapmış bunu? Sevgili Hülya Kocadon.
Burada da yine görüyorsunuz.
<laughs> Nasılsınız? İyiyim, çok iyiyim. Hı, peki bu nasıl? Bunu değerlendirin.
Bunlar şimdi burada tam bir üçleme var yine. Bakın üç tane tohumlu, üç tane orkide ve yüksek dallar.
Hı.
Aynı şekilde yer, gök ve insan üçlemesini dengeleyen bir dizayn yapılmış. Bir küçük bahçe.
Hadi iki dakika Hülya Kocadon'dan da bir iki cümle alayım, sonrasında devam edeyim.
Buyurun.
Nasıl geldi? İyi geldi mi çiçeklerle?
Çok iyi geldi. E, Ben çok merak ediyordum zaten. Özellikle bu Japonların bu e, güzel e, sanatının e, dünyaya yayılmış olması ve Türkiye'de çok bilinirliğinin olmaması açısından bence bu eğitim çok faydalı oldu.
İkebana sanatını değil mi?
Sema Hocam'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere teşekkür
Sabah terapisi gibi oldu değil mi? Muhteşem.
Yani içim açıldı, içim açıldı. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Muhteşem. Bakalım hocam.
Bu da çok güzel.
Yasemin, evet evet sen madem meraklıydın, evet hocam.
Evet.
Bunu ayrıca irdeleyeyim bence.
Yasemin Hanım ikebana diye birazcık tutturmuş.
Hadi bakalım.
Onun sayesinde oldu bu ikebana atölye.
Bu nasıl peki?
Aslında ikebana iki saatte öğrenilen bir şey değil ama e, sadece birazcık giriş e, yaptık.
Mümkün değil ya. Kısaca fikir edindiler. Tamam.
En kolay, en pratik moribana çalıştık.
Yasemin geçti mi onu söylemediniz.
Ya, evet.
E geçti.
Evet, geçti.
Peki. Peki hocam şöyle dolaşıyoruz. Vallahi kaç tane kadın katıldı Yasemin?
yirmi beşten fazlayız.
yirmi beş civarı.
yirmi beş kadınımız katıldı. Bak malzemelerimiz de bunlar.
Mesela şurada bir moribana ile klasik dizaynın, e, evet tabii hepsi bir, bir özel tasarım bu.
Ee, bakın koymayın siz ben. Ha bu sizin yaptığınız mı? Ha. E tabi hoca elinden çıkınca yani ne diyelim tabii bir fark olsun. Lütfen.
Yine aynı şekilde şurada var.
Bu da sizin. Ha.
Kiraz çiçeği gibi geldi bunlar bana.
Bu erik dalları ve diğer dallar, sadece buradan dallar alınmış.
O havayı uyandırdı.
Şunu da gösterebilirim.
Tabii kızlar kullanmış ama öyle demeyin.
Burada da bir üçleme var.
Haklılar.
Lilyumlarla protealar.
Muhteşem.
Protealar harika bir çiçektir.
Hı.
Kökleri çöl, ya, çöl bitkisi, Güney e, Amerika ve Afrika'da yetişen bir bitki.
Öyle mi?
Aynı zamanda da gücün ve e, asaletin simgesidir.
Şahane. Peki.
Kökleri güçlü olduğu için yangında bile yanmıyor.
Kökleri güçlü olduğu için
Yani yandıktan sonra canlanabilen.
ve sonra tekrar, tekrar canlanabilen, bak ne güzel.
Evet, bu da küçük bir bahçe.
Ka- karışık olmuş burası.
Şöyle, evet, biraz
Güzel olmuş. Böyle her şey. Ya bak şu an onu söyle ama sıkışık olmuş.
sıkışık bir bahçe.
Bu da keza aynı olmuş.
Evet.
Çok da sıkıştırmamak gerekiyor değil mi?
Evet, biraz aralıklardaki denge de çok önemli.
Her ürün, her şey kendini göstersin.
Şunu çevirelim.
Bakın yorum da yapıyorum, görüyor musunuz? Şurada öğreni verdim.
Şurada da var. Şöyle.
Mehtap her şeyi koymaya çalışmış. Mehtap. Mehtap her şeyi yerleştirme sevgili Mehtap Türk'ü.
Evet.
Neredesin? O öğrenci kaçtı bak. <laughs> Evet. Bu.
Bu da güzel aralıklar ve boşluklar var.
Bak bak.
Yine küçük bir bahçe.
Bak oradan biri, bak oradan biri gülümsüyor.
Evet.
<laughs> Sevgili Dilek Kocadolu, nasıldı sabah? Çok eğlenceli değil mi?
Ya bilerek gelmedim ama muhteşem bir güne başladım böylece.
İnsan ruhu açıldı. Vallahi çok güne denk gelmiş.
Harikaydı. Hocamız süper anlattı. Çok pozitif bir gün oldu bizim için.
Şahane. Tam böyle kadınlara göre. Evet hocam, fikrinizi alalım. Sizinkine benziyor gibi biraz arkadan.
Arkada birazcık, evet, arkada <laughs> birazcık duvar gibi örülmüş yeşillikler ama öndeki denge çok iyi.
Biraz uyumlanma var sanki. Ne diyorsun? Çok güzel. Peki hocam.
İyi.
Kızlar.
Bakalım. Daha bitmedi bu.
Oo Hatice. <laughs> Bu daha devam ediyor.
Bir daha devam ediyor.
Sizi görünce bir eli ayağı titredi bıraktı.
Evet. <laughs> Yok, estağfurullah.
<laughs> Nasıl geçti sabah sabah söyle.
Aa, çiçeklerle olmak güzel. Hocamın enerjisi de çok güzel zaten. Bize bugün güzel bir farkındalık yarattılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Peki.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet kızlar burada. Evet sıra sıra dizilmişler. Pardon. Oo maşallah maşallah. Evet. O, onu söyleyeyim. O tek başına değişik bir şey.
Bakalım. Bu çok güzel.
Hmm.
Dengeleme iyi. Üçleme var. Aynı zamanda yeşil ve beyaz tonlar. Buradan da bir sanki rüzgar esmiş gibi laleler de bu yöne dönmüş.
Daha sade. Hmm. Konsepti olmuş diyorsunuz.
Sadece altta yosunlarımız olacak. Bahçe tam dolsun diye.
Peki.
Buna da bakalım.
Vaktim yoktu olaydı geleydim diyormuşum.
Bunu tamamlıyoruz. Değil mi? Biraz daha eksikler var. Üç tane şey var. Krizantem.
Şahane.
Krizantem
Evet. Sayın Cingöz.
özel bir çiçek. Onun hikayesini anlatacağım size.
Sayın Cingöz. Bak bak bak. Sayın Cingöz'ünki de fena değil gibi hocam. Ne diyorsunuz?
Evet, hiç fena değil.
Bakınca. Hı?
Gayet iyi. Dengeli, renkler uyumlu.
Değil mi?
Burası da çok güzel oluyor.
Devam ediyor o daha.
Hmm, bak bu da güzel.
Bakalım.
Değil mi?
Orkideler var. Evet, çok hoş tonlar.
Çok.
Dengeleme de iyi.
Hepsi gerçek çiçek değil mi hocam bunların?
bir, iki, üç.
Hmm.
Evet, hepsi gerçek çiçek.
Tamam. Hepsini benim eve götürüyoruz. Hepsini benim eve götürüyoruz. Bu kadar çalıştım yani. Onlar yaptı, eğlendi. Ben de alıp evime götüreyim. Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek isterim. Dünya sekiz Mart Dünya e, Emekçi Kadınlar Günü'nün hikayesi ağır başlamış.
Evet.
Amerika'daki yüz yirmi işçinin, tekstil işçisinin öldükten sonra, daha sonra da bütün bugünün bize armağan eden, bu uğurda can veren, emek veren bir sürü kadınımızı andık.
Yanarak ölmesi, evet. Bu çiçekler onlara gitsin.
Ee, evet, e, evet, öyle olsun.
Onların anısına gitsin. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Şöyle mikrofonumu aldım. Evet kızlar. Ay hocam size de, de bir iki cümle alayım. Nasıl geçti? Siz zaten böyle ev ekonomisine, el işine çok meraklı ve bu konuda eğitim veren bir kişi olarak bu, bu organizasyonu nasıl değerlendirdiniz?
Merhabalar, çok güzel. Evet, çok güzel bir organizasyon, çok keyif aldım.
Hı.
Ve de tabii Dünya Kadınlar Günü ile ilgili olduğu için özellikle de çok mutlu oldum.
Şahane.
Ayrıca arkadaşıma da bana haber verdiği için teşekkür ederim.
Peki, çok güzel bir organizasyon. Yasemin. Evet, güzel bir güne başlamış Bodrum Ticaret Odası kadınları, üyeleri çok da güzel olmuş. Düşüncesine sağlık Yasemin Akpınar'ın.